Merhaba arkadaşlar, ben Oktay. Wolfenstein Return to Castle tekrardan hoş geldiniz. Şimdi devam ediyorum. Hatırlarsanız en son burada kalmıştım. Tabii 2 haftadır oynamadığım için. Bak orada ha. Ve öldü. Ha bir de bu arada arkadaşlar ana. Ha bir de bu arada arkadaşlar Face sayfası vardı. Hep duyurmayı unutuyorum. Onu beğenmeyi unutmayın. Hep zaten açıklamaların altına atıyorum hep. Belki okuyorsunuzdur. Bilmiyorum. Fark eden olmuştur, olmamıştır. Ben şimdi duyuruyorum. Onun için özel bir duyuru yapacağım. Gel gel. Tamam. Şöyle dolapları hep kontrol edelim. Bunlar hiç açılmıyor. Tamamdır. Hızlı bir şekilde gidelim. Her yerde alarm çalıyor. Tamam, bunların içini bir kontrol edelim. Belki gizli bir şeyler vardır. Her zaman kontrol etmek lazım. Bunlar zaten parçalanmıyor. Yukarı. Tamam, burada kimse yok. Tamam, mermiyi doldur. Bak buradan birileri gelecekti ama. Buradan birileri gelecekti ama dur. Hepsini şöyle deşmek lazım. Buradan geliyorlar, evet. Hatırladığım gibi çıktı. Hazır ol, ateş! Nasıl değiştim ama ya. Biraz daha geliyordu sanki oradan. Dur, en iyisi var ya sniper. Nerede sniper? Yok mu sniper? Bu var. Bitti galiba. Atla. Tamam, bu da geberdi. Şurada yanları puslamış olabilirler. Hop. Bu da çabuk bitiyor. MP40 ile aynı mermileri taşımasına rağmen hadi hasarlı falan da ama biraz kötü ya ben. Hatta ama hasarlı falan da bazı açılardan kötü, bazı açılardan iyi. MP40 bence iyi. Bunu parçalayabiliyormuşuz. Anam anam, kaç kaç kaç, öleceğim öleceğim. Açılmıyor. Öldüm ya. Ya o kapı kilitli olur mu ya? Ne güzel kaçacaktım. Olmadı bu şimdi. Hiç olmadı. Ha, baştan başlattı, bu ne ya? Neyse, devam edelim. Tamamdır. Neyse, en azından fazla ilerlememiştik. Ha bak, burada cam varmış. Böyle F ile mi alıyorduk? Bazen otomatik kendisi de alıyor. Böyle buradan gideceğiz. Burada adam vardı. Kafadan almak lazım her zaman. Ama ben hep vücuda atış ediyorum kafa yerine. Kafa zaten her oyunda hasar veriyor.
Tamam, buradan şimdi gelecekler. Gelecekler şimdi. Geliyorlar mı? Geliyorlar mı? Biraz bekleyeceğiz. Hadi neredesiniz? Niye gelmediler? Bunu şuna bir basayım, belki öyle gelecekler. Bunda mermisi iki sınırsız. Yok, gelmiyorlar. Ha, geliyorlar. Beni gördüler mi? Şimdi. Ateş! Bu olmadı ama. Of. Vay. Tamamdır. Tamamdır canım tam. Zırhım 53. Hadi devam edelim. Hop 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 hop. Sniper nerede? Bence de ben sniper kullansam daha iyi olacak. Nerede öbürü? Ha şimdi. Tamamdır. Bu da tamam. Sniper'la coşmak. Şimdi silah değiştir çabuk. Tamam, burası temiz. Can al. Burası temiz, tamam. Aa bak, oradan birisi geliyordu. Tamam, çabuk buradan çıkalım. Oyun biraz kastı. Dikkat. Bak, oradan ateş edemiyoruz öyle. Ne kullanacağız? Bunu kullanalım. Yok, bu da olmuyor. Sniper. İnatla sniper hadi. Tamam da bitti. Şöyle cephaneler alalım yerden. Hop, nereden? Nerede o, nerede? Bu sen. Bu da ya, bitti mermi. Bu sen ne demek ya? Bak bu bir. Ya onu da alamadım ya. Gitti. Çok şuraya bakalım. Tamam. Burada puslayan yok. Aa, ne güzel. Tek başımıza bütün bir orduyu dağıtıyoruz. Bütün bir karargahı dağıtıyoruz yani. Çok güzel. Bizde nerede o? Gerçek hayatta öyle bir şey olmaz. Hemen deşerler adamı.
Tamamdır, gidecek yer kalmadığına göre buradan çıkacağız. Burası temiz, tamam. Sanki burada gizli bir yer var gibi. Vardı, evet, buradan gideceğiz. Dur öbür yere de bakacağım. Öbür yer nereye? O, buraya gidiyor. Orada birisi var. Bak bak bak. Bence buralara pek gitmesem daha iyi olacaktı. Bak orada. Bence o gizli yerden gitmek en mantıklısı. Tamamdır. Oo bak gizli arenayı bulduk işte. Burayı hiç unutmadım. Hatta az daha unutuyordum da tekrar hatırladım. Heh, aldık tamam, zırhımız da tam. Aç kapıyı. Tamam. Oo, oo. Bozkaya bak be. Başka alınacak bir şey yoksa gideceğim. Tamamdır. Şöyle bununla mı? Şununla devam edeyim, tamam. Oo, dinamitler. Bunlar ihtiyacım olacak hep bunlara ha. Bir şey yapacaktık, öyle ihtiyacımız olacaktı. Tam bir gizli operasyon askeriyiz ha. Bu da geberdi. Oo. Gizli parça. Burada var mı? Yok. Sanki buralarda bir şey vardı. Yok. Hayır, sanki bir yerde daha vardı ya. Daha bitmedi o gizli parçalar. Hop. Ben burası geldim yani. Ben buradan geldim. Buraya girmedim galiba, evet. Ye ye. Ne güzel yedik. Buradan mı? Ha, buradan. Tamam. Burayı patlatacaktık galiba. Evet. Yok, burası açılmıyor da. Tamam arkadaşlar, şimdi burayı patlatacağız. Dinamitleri alın. Şimdi bir tane, iki tane, yok bir tane atın yeter. O ne? Arkadan geldi. Oo, patladı işte. Bir tane atsak yetiyormuş. Bunlar da tamam, her şey tamam. Bu ne? Okumaya çalışıyorum. Ah. Ama ne yazık ki okuyamıyorum. Türkçe yama da yok, yapmamışlar ki. Oy, eğileceğime Shift'e bastım. Shift'te hep yok, CTRL ama Shift işte koşuluyor Shift'ten. Hiç atmasaydık keşke.
İki kişilermiş. Şunlara hep bakmak lazım. Bire. Şu, hop. Bu ne? Bu ne? Oo, bu ne oldu? Aşırı yükseklik. Oo, bunlar parçalandı. Burası aynı yere çıkıyor, tamamdır. Buraya gideceğiz. Bitiyor, evet, bölüm bitiyor, her şey tamam. Woohoo! Bir bölüm daha bitti. Bölümü açalım, öyle kapatacağım. Ne bölümdü ama. Uçakla mı kaçacağız? Ne yapacaktık biz burada? Hatırlamıyorum fazla ya. Kobra. Kobra'yı başlat. Galiba Kobra ile uçacağız. Evet arkadaşlar, bir videoda daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.